Merhaba sevgili kovalar. Zihninizde birçok değişik fikir olabilir ve bunları çevrenizdeki kişilerle paylaşmak isteyebilirsiniz. Ancak bugün insanların sizi anlaması biraz zor görünüyor. İnandığınız konularda kararlılığınızı kaybetmeyin ancak gereksiz ısrarı da bırakın. Bugün yirmi altı Ekim iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne meraklı ve sabırsız enerjiler veriyor. Öğle saatlerinde Ay Uranüs'le birleşecek ve Terazi burcundaki Merkür'le karşıt açı yapacak. Merkür-Uranüs karşıtlığının etkinleşmesi zihinsel olarak çok hareketli ve huzursuz olmamıza neden olabilir. Yaratıcı ve ilginç fikirler de bulabiliriz. Bireysel ve özgür düşünceler işbirlikleri ve anlaşmalarda gerilim yaratabilir. Bilim, teknoloji, astronomi, astroloji ve bilişim sektörüyle ilgili bilgi ve haberler artabilir. Sabırsız ve heyecanlı konuşmalar pot kırmalara ve iletişimlerde çatışmalara neden olabileceği için daha sakin ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Koç burcundaki Ay on dört yirmi altıda boşluğa girecek ve günün geri kalanında boşlukta ilerleyecek.